Henüz vakit varken gülüm, Henüz vakit varken gülüm, Paris yanıp yıkılmadan, Henüz vakit varken gülüm, Yüreğim dalındayken henüz, Ben bir gece, Şu Mayıs gecelerinden biri, Bol rıhtımında dayayıp seni duvara, Öpmeliyim ağzından, Sonra dönüp yüzümüzün oturdama, Çiçeğini seyretmeliyiz onu, Birden bana sarılmalısın gülüm, korkudan, hayretten, sevinçten ve de sessiz sessiz ağlamalısın. Yıldızlar da çiselemeli, incecikten bir yağmurla karışarak. Henüz vakit varken gülüm, Paris yanıp yıkılmadan, henüz vakit varken gülüm, yüreğim dalındayken henüz şu Mayıs gecesi rıhtımdan geçmeliyiz. Söğütlerin altından gülüm, ıslak salkın söğütlerim. Paris'in en güzel bir çift sözünü söylemeliyim sana. En güzel, en yalansız. Sonra da ıslıkla bir şeyler çalarak gebermeliyim bahtiyarlıktan. Ve insanlara inanmalıyım. Yukarıda taştan evler, birin çıkıntısı, birbirine bitişik ve duvarları ay ışığından ve dimdik pencereleri ayakta uyukluyor ve karşı yakada Louvre, aydınlanmış ışıklarla aydınlanmış bizim için bir ruh sarayı mı? Henüz vakit varken gülüm, Paris canım yıkılmadan, henüz vakit varken gülüm, yüreğim dalındayken henüz, şu Mayıs gecesi dıştımda depolarda kırmızı varillere oturmalıyız. Karşıda karanlığa giren kanal, bir şart geçiyor. Selamlayalım gülüm, geçen sarı kameralı şatı selamlayalım. Belçika'ya mı yolu, Hollanda'ya mı? Kavaranın kapısında at bir kadın, tatlı tatlı gülümsüyor. Henüz vakit varken gülüm. Paris yanıp yıkılmadan, henüz vakit varken gülüm. Parisliler, Parisliler, Paris yanıp yıkılmadan.